Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir C S G O videosuna hoş geldiniz. Az önce C S G O ve C S iki atölyelerini karıştıran bir arkadaş olmuş. Onun için demeyeyim de genel için bir video hazırladım. İlk üç dört dakikası önemli, diğerleri zaten aimbot'la alakalı yani. Zaten girdiğiniz zaman öğrenirsiniz. Basit yani. Şimdi başlayalım abi yavaştan. Dust iki evet. Yavaştan değil, o maçın ortasından başlattı bizi, neyse.
Kusura bakmayın P K.
Boş ver. Video kısa olur en azından. Hiç ısınmadım ha bu arada. Aimbot'a girdim, video çektim direkt. Gördüğünüz gibi hiçbir ilgili yok. Hiç kimseyle. <laughs> Bu ne oğlum bu cross. Bizim Arda Klodi arkadaşımız gelecek mi? Onun için bir bakayım Instagram'a. Tabii internet. Heh, tamam. WhatsApp'tan Memati bize şey yapmış. Şimdi bu eski. Hemen. Arda büyük ihtimal şu an girmiyor. Evet. Bakmıyor. Steam'den, Steam'den bir de mesaj attım. Neyse abi, sıkıntımız yok. Abisi bilgisayarda çökmüş herhalde. Hemen girelim. Oğlum, e, şey nerede? Neyse. Yep. Bu ne oğlum? Bak. Açı kötü ya. Daha saklansın oraya. Ne bileyim ben amına koyayım bir anda öyle çıkacağını yavşağın.
Adama vurmadım bile lan, öldü ama. <laughs> Dırdır ediyor mu diye ya. Ya amına, Allah belanı versin. Allah senin o var ya hıncını çıkarsın orospu çocuğu seni. Amına soktum, önüme geçiyor bacısının sülasını siktiğimin piçi. Üf, orospu evladı. Fuck your mom pussy bitch. Idiot. Bot. <sighs> Var ya anasını var ya yatakta çat çut çat çut pis sikeceğim şak şak şak. <laughs> Ay. Ay. Aklıma o geliyor. Gırtlağına kadar şak şak şak. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ha öldü amına koyayım.
İyi dayı aldık. M dört A bir S oynanır la aslında. Kötü değil ama benlik değil. Hızlı push yememek için atıyoruz şuraya. Kaçtı la. Manyağa bak. Ya am ya yetmiş bir ne dört hit kanka. Bak bu yüzden sevmiyorum M dört A bir S'in. Tı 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 yavaş yavaş sıkıyor ya ama dingilini siktimin silah. Abi alacaksın M dört A dördü var ya bak. Olay şu ya bak. Bak. Siliyorum hem oyunu. Amına soktumun Arda'sı neredesin ya? Ananı babanı şimdi söylüttürme bana. Sikeceğim, antrenmandan çıkıyorum sinirli sinirli yavşak piç amcık. Söve söve artık bıktım ananı babanı karını kızını çocuğunu evladını teyzeni doğuranını. Fazlası ayıp. Ama. <laughs> <laughs> Oğlum ya, Instagram niye bu kadar komik olmaya başladı? Abi nasıl boynu ha iyi la, dik duruyormuş. Ya da göbekli olduğu için bilmiyorum. Oğlum göbeği masaya değiyor. Ananı sikeyim. Dur dur. Tukan abi geldi aklıma, sus. Has. Oğlum adam random olmuş, tamam. Niye Instagram bu kadar iyi olmaya başladı? Biri bana bunu söylesin. Şuradan çıkılıyor ama tabii çıkılmıyor. Niye çıkacak ki? Salak. Ya öl artık. Öl ananı şimdi vuracağım ağzının üstüne. Amına kodumun evladı. Ölmüyor ya. Öl öl artık. Öl pezevenk. <clears throat> Fuck your mom. Küçük tatlı. Oğlum F NAF'ın yeni şeyi çıkıyormuş. Bu ne lan? <laughs> Bin kalori. Neyse dur. Ne diyor amına koyayım? Long out, long close, long close. Look short. <laughs> X de long'a bakıyor Allah'ım ya. Manyak amına koyayım. Al işte. Gel de buna hile deme. Bak bak bak. Aynen, aynen. Aynen kanka. <laughs> Of bir de hile kullanmıyormuş gibi davranıyor. Bu devirde sadık olmanın sonu yalnız kalmaktır. Hayırlı cumalar. Bugün cumartesi. Bugün pazar olacak lan, ne cumartesi? Üf. Smoke alacağım abi, atacağım kapıya. Bekleyeceğim ama yapacak bir şey yok. Hiç bakmıyor hiç lan şuraya. Ya hile ya.
İyi la. Bu kim dayı? Vulkanım burada benim. Vulkanım. Dayı biz kime vurmuşuz, benim haberim yok da. Dur bakalım. Midless. Yok. Hile olan bu değil. Ha ananı sikeyim, gene atamadık ya. Ha atmışız ama çıkar ki oğlum. Güzel şarkı severiz. Of. <laughs> Ay ne yapıyorsun lan? Ho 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 ho. Dur la oğlum, şey yeriz şimdi. Shop gelecek ha. Yes yes, look long my friend. Nice. Cover me. Thank you ya, cover me diyorum amına koyayım, arkamdan koş. Cover me demek abi. Şurada durursun beni. Tamam mı? Trade'imi alırsın anasını satayım. Bunlar bildiğin benimle birlikte pushluyor adamı. <laughs> Manyaklar ya. <laughs> Ya anladık ya. İşte Türkçe Türkçe diyorum. Konuşamıyor da. Aptal. Look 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 ya why you Aman. Oğlum sevecekler bizi. Tın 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 tın. Sikim güzel lan. İşte, güzelmiş. Şu yedi olunca atalım. Flash atalım. Ha siktir. Ha siktir. Look short, look short. Ya. Oğlum sen niye buraya geldin? Ya. Dört attım lan. Büyük ihtimal üç tanesi dua. Bak Insta oğlum bak akşam akşam neyse. Eğer bu beş şey yapamıyorsan boşuna spora gitme. Ne diyor? Isınma. Ha tamam ben şaka yapacak sandım. Ha bu şarkı güzelmiş lan. Hatta aynen aynen avradı aynen avradı. Ben şey yapacağım abi, smoke at. Go long. Oğlum üçünüz birden short'u mu tuttunuz? Tutmaya gidiyorsunuz gerçekten.
Siktir, adam hile açtı. Ya Ya önümden çekil, önümden çekil ya. Of, aptal amına koyayım. Vallahi gerizekalı bu gerizekalılar ya. Önümden çekil ya. Amına kodumun ateşleri ya. Ya şu kesin ya. Of, ağzıma flash atıyor. Lan oğlum. Ya adam akıllı atsana şu flash'ı. Ananın amına ya. Of. Agacım. Amına kodum çocuğu. Bu çocuğu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Büyük ihtimal bir tane daha şey yapacağım. Şimdi atacağım. Kendinize iyi bakın lütfen. Hala şu şeyi öğrenemedim ya. Öğreneceğim artık.